Seyahat edecek pek çok kişi bilet fiyatlarının yüksekliğinden şikayetçi. Öyle ki o fiyatlar bazen konaklama ücretini bile geçiyor. Ancak doğru strateji ve doğru zamanlamayla seyahatinizi daha tasarruflu hale getirebilirsiniz.
Uçağı tercih ediyorum çünkü otobüs birazcık uzun sürüyor.
Kimi uçak, kimi otobüs, kimi de tren tercih ediyor seyahat için. Tercihin belirlenmesindeki en önemli etkense bilet fiyatları.
500 TL, 600 TL'ye geldim ben Ordu Ünye'den buraya. Normal şartlarda 300 olması gereken 200-250 fazla verdik yani.
Sezonda çok uçuk buluyorum. Doğru da bulmuyorum. Çünkü herkes maddiyat anlamında eşit değil artık.
Talebin yoğun olduğu dönemlerde bilet fiyatları da tavan yapıyor. Peki bu artışlardan fazla etkilenmemenin yolu var mı? Sizin için uzmanına sorduk.
Yaz biletleri baktığınızda hani 300 lira ortalama civarında bir şey oluyor. Bunu siz yazın alırsanız 600 lira, 700 lira ödemek durumunda kalabilirsiniz. Yani çok yüksek bir hale dönüşebiliyor. Kışın onu alırsanız 200 liradan başlayan fiyatlar olabilir.
Daha ekonomik bir yolculuk yapmak isteyenler hem uçak biletlerini hem de otobüs biletlerini merak ediyor. Peki o biletler ne zaman alınmalı?
Otobüste genelde fiyatlar değişmiyor. Fiyatlar sadece otobüste bilet bulamama ihtimali oluyor ama uçakta şöyle bir şey var. Fiyatlar ne kadar çok talep olursa o kadar artıyor.
Uygun fiyata seyahat etmek istiyorsanız bilet alacağınız günlere de dikkat etmeniz gerekir. Hafta içi bilet fiyatları çok daha uygun.
Hafta içi olan fiyatlar, yani siz eğer salı günü uçacaksanız, çarşamba, perşembe uçacaksanız daha ucuz olur. Siz cuma akşamı uçacaksanız, pazartesi sabaha dönecekseniz pahalı olur. Yoğun olan zamanlardan uzak durmak lazım.
Bilet alırken gün ve saatin bile etkisi var. Bu yüzden aceleniz yoksa çok planlı hareket etmeniz lazım.
14 gün önceden uçak biletinizi almanız lazım. Bu destinasyondan destinasyona değişiyor. Bir de sezondan sezona değişir. Yani mesela eğer yaz bileti alacaksanız bunu Ocak'ta, Şubat'ta almanızda fayda var. Ocak'ta, Şubat'ta çünkü yeni koltuklar açılır.
Kaç gün öncesinden rezervasyon yaptırıyorsunuz?
En az bir ay. Çünkü bir haftaya kalsa 1 milyara gelecektim buraya. Bir ay önceden ayırttım yerimi, 500 TL'ye geldim.